Sırada motor sporları dünyasındaki en son haberler.
Formula 1'e hava yastığı. Uluslararası Otomobil Federasyonu FIA, gelecek yıllarda kullanılmak üzere Formula 1 araçları için airbag tabir edilen hava yastığı üretme kararı aldı. Ancak yetkililer fazlaca sarsılan Formula 1 araçlarında hava yastığının istenmediği anda devreye girmesinden korktuklarını ve çalışmalarını bu yönde sürdürdüklerini açıkladılar. Ferrari yeni sezona hazır. Formula 1'in köklü takımı Ferrari'nin şampiyon pilotu Michael Schumacher yeni yarış otomobili Ferrari F300'ü İtalya'da test ederken otomobilindeki tüm sorunların giderildiğini açıkladı. 98 sezonunda yarışacağı Ferrari F300'de yaklaşık 1000 kilometrelik test sürüşü yapan Michael Schumacher, otomobilindeki aşırı ısınmanın ve elektronik problemlerin Ferrari teknisyenleri tarafından halledildiğini söyledi. Michael Schumacher'den Jacques Villeneuve zeytin dalı. Ferrari takımının şampiyon pilotu Michael Schumacher en büyük rakibi Jacques Villeneuve ile arasındaki problemi medya yoluyla değil yüz yüze görüşerek çözümlemek istediğini açıkladı. Jacques Villeneuve ise Schumacher'in bu çağrısına ona ayıracak zamanım yok yanıtını verdi. McLaren Mercedes'in hedefi şampiyonluk. Formula 1'in iddialı takımı McLaren Mercedes 98 sezonunda yarışacağı yeni otomobili MP413'ü İngiltere'de tanıtırken takımın patronu Ron Dennis yeni aracın Formula 1'deki en kuvvetli motora sahip olduğunu iddia etti. Ron Dennis, Williams Renault'dan transfer ettikleri Adrian Newey ile yepyeni bir otomobil dizayn ettiklerini ve 98 sezonunda kesinlikle şampiyon olacaklarını söyledi.
Ege Motor Sporları Kulübü'nün düzenlediği Ege Bölgesi Enduro